Canım benim. Merak ettim. Ne yaptın? Nasıl geçti buluşmanız?
Ay çok heyecanlıyım Hasibe teyze. Vallahi ben de sana seslenecektim. Birini anlatmazsam çatlayacağım.
Anlat yavrum anlat. Ben seni dinliyorum.
Bana evlenme teklif etti.
Ne? Ay kız ne diyorsun? Ay. Desene. Bu oğlan sana bayağı yanıkmış be yavrum.
Ben de onu çok seviyorum.
Ne yapacaksınız? Sevda, kuzum, bak diyeyim ben sana. Senin bu baban hayatta oğlanla evlenmene razı gelmez.
İlyas da öyle söyledi. Kaçalım dedi biliyor musun?
Ne yapacaksın? Ne düşünüyorsun? Kaçacaksın mı?
Bilmiyorum Hasibe teyze. Annem babam çok üzülür. İlyas'tan da vazgeçemiyorum. Çok seviyorum ben onu. Öyle bir çıkmazın içindeyim işte.
Haklısın kuzum, haklısın yavrum. Sağ diyeyim mi? Ha, buranı dinleyeceksin. Başka yolu yok. Hiç ananı babanı düşünmeyeceksin. Ama ne olmuş yani? Aa, sen sevdiğinle kaçtın diye gırlarından ölecek derler ya. Aa, bir gün üzülürler, iki gün üzülürler, üçüncü gün unuturlar gider. Ama bak sen bu çocuğa resti çektin mi? Vallahi bak döner ardını gider. Çok gururlu bir çocuk o diyeyim ben sana.
Kaç diyorsun yani?
Düşünme bile. Aşkının peşinden git. Kız ben de yardım ederim sana. Vallahi açıveririm kapıyı, kaçıverirsin. Ne olacak? Ay, ne güzel kızı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.